Real Madrid, İspanya Kral Kupası çeyrek final mücadelesinde Leganes deplasmanında son anlarda üç ikilik skorla galip gelirken maça on birde başlayan Arda Güler'e bu kez taraftarlar ve basın mensuplarından destek değil eleştiri yağdı. Detaylara geçmeden önce kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Real Madrid, Espanyol karşısında beklenmedik bir mağlubiyetin ardından İspanya Kral Kupası çeyrek finalinde Leganes deplasmanında nefes kesen bir zafer elde etti. Maçın ilk dakikalarında Hırvat yıldız Modric'in on sekizinci dakikada attığı golle öne geçen Beyazlar, Endrick'in yirmi beşinci dakikadaki golüyle farkı ikiye çıkardı. Ancak rakip Leganes otuz dokuzuncu dakikada Diaz'ın penaltı golüyle farkı birleştirerek devreye umut taşıdı. İkinci yarıda tüm dengeler değişti. Leganes elli dokuzuncu dakikada Diaz'ın ikinci golüyle eşitliği sağlarken Real Madrid son anlarda Gonzalo'nun attığı golle kritik üç puanı yanına ekledi. Bu heyecan dolu maç hem kupadaki yolculuklarını hem de Avrupa Şampiyonlar Ligi'ndeki playoff umutlarını canlı tutan bir mücadeleye sahne oldu. Teknik direktör Carlo Ancelotti'nin bazı isimleri dinlendirme kararı neticesinde ilk on birde yer alan Arda Güler yetmiş altı dakika boyunca sahada boy gösterdi. Daha önce süre konusunda eleştirilerin hedefi haline gelen genç milli futbolcu bu maçta da tartışmaların odağı oldu. Taraftarlar Güler'in sahadaki varlığını ve oyuna kattığı detayları konuşurken isim adeta iki uç arasında salınıyor. A S mensubu gazeteci Antonio Romero ise yazısında Güler ile Faslı yıldız Brahim Diaz arasında çarpıcı bir karşılaştırma yaptı. Romero, Brahim sahadaki çalışkanlığı, inancı ve örnek tutumuyla Madrid'in en değerli oyuncularından biri. Her ne kadar sınırlı fırsatlara sahip olsa da pes etmeyip her daim örnek bir performans sergiliyor diyerek Brahim'i övgüyle andı. Buna karşın genç Türk futbolcu için ise şunları dile getirdi. Arda, sahip olduğu kaliteyi sahaya yansıtmakla kalmayıp takımın verdiği az sayıdaki fırsata daha sıkı sarılmayı öğrenmeli. Futbol sadece yetenekle değil, aynı zamanda taktiksel disiplin ve fedakarlıkla da ilgili. Ancelotti'nin maçın kritik anında onu değiştirmesi, belki de daha fazla sorumluluk almaması gerektiğinin bir göstergesi. Dışarıdan bakıldığında bu yılın onun için atılım yılı olacağı söylenebilirdi. Ancak maalesef yaşadığı zorluklar onu melankoliye sürükledi. Leganes, deplasmanındaki bu mücadele taraftarların ve futbol severlerin hafızalarına kazınırken Arda Güler'in önümüzdeki maçlarda sergileyeceği performans merakla bekleniyor. Peki genç yetenek bu eleştirilerin üzerine çıkıp hak ettiği noktaya ulaşabilecek mi? Ya da takımın başarısına nasıl katkı sağlayacak? Bu soruların cevaplarını ve daha fazlasını kanalımızda hazırladığımız detaylı analiz videolarında bulabilirsiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü futbolda her maç yeni bir hikayenin kapısını aralıyor.